Çünkü çok geç haberim oldu. Ama ilk defa da olsa katılmaktan büyük mutluluk duydum, büyük gurur duydum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
1970 mezunlarından Rafet Solmaz. Burhaniye'den katılıyorum. 1994 yılından bu yana her yıl geliyorum. Değişik bir arkadaşımı görebilmek için. 1961 mezunlarını kıskandım bugün. İnşallah biz de böyle bir organizasyonu başarabiliriz. Hepinize saygılar sunuyorum.
1970 mezunlarından Özlem İş. Gerçi herkes beni Özden bilir de ben de nüfus kağıdıma göre Özlem oldum. Ben de tüm kutlamalara 2 yıl katılamadım. Ancak her yıl yeni birini bulurum, arkadaşlarla görüşürüz diye koşa koşa geliyoruz ama 1961 yılı mezunu abilerimizi, ablalarımızı canı gönülden kutluyorum. Hocalarımı ve sizleri saygıyla selamlıyorum.
Fehime Çetin, 1970 mezunuyum. Bursa'da oturmaktayım. Hepinizi yürekten selamlıyorum.
Ben arkadaşlarım gibi mezunuyum diye bir cümle kuramayacağım. Ben bu okulu bitiremeyenlerdenim. Öğretmenlerimin bana verdiği bir şans sonucu Ankara Yüksek Öğretmen Okulu'na gittim. Şu anda Mersin'de fizik öğretmenliği yapıyorum. Hepinize iyi akşamlar.
1971 mezunları.
1971 mezunlarından İsmail Ay. İvrindi'de hizmet yıllarım İvrindi içerisinde geçti. 28 yıl hizmet verdikten sonra emekli oldum. Şu anda emekliliğimi devam ettiriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
71 mezunlarından Zekeriya Çiftçi. İvrin'de ikametgah ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler.
71 mezunu Yusuf Gezer. 10 yıl öğretmenlikten sonra öğretmenlik mesleğini bırakmak durumunda kaldık. 80'den önceki ortamı herkes biliyor. Şimdi makine mühendisiyim, emekli oldum. Balıkesir'de ikamet ediyorum. Buradaki değerli öğretmenlerimi görmekten çok mutluyum. Arkadaşlarımı görmekten çok mutluyum. Abilerimizi görmekten çok mutluyum. Herkese saygı ve sevgiler sunuyorum.
1971 mezunlarından Kemal Arslan. 1996'da Balıkesir'de emekli oldum. İkinci el çalışıyorum. İnşallah Eylül'de bir daha olacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.
Makbule Yeşilyayla, aslen Burdurluyum ama şimdi İzmir Kemalpaşa'da ikametgah etmekteyim. Arkadaşlardan gelen, arayan olursa her an kapım açıktır. Hepinize iyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Ahmet Erten. İzmir Kemalpaşa ilçesi Bağyurdu beldesinde ikametgah etmeyim. Köyden kopamadığımın bir nedeni de yaptığım işle ilgili veya okulda aldığım tarım dersleriyle ilgili. Hala tarımla uğraşıyorum. Bahçecilik, kiraz, şeftali üzerine bahçecilik yapıyorum. O bölgeye gelirlerse bahçeyi götürüp onlara yaptığım işi göstermeyebilirim. Şaban Yaylalı hocamı davet ettim. 2 sefer geldi. Size selamları da var. Buraya gel dedim. Yazlıkta olduğunu söyledi. Biraz da rahatsızlığını ifade etti. Gelemediler. Ben bir şey ifade etmek istiyorum. Kafamda bir sorun var. O sorunu söylemeden geçemeyeceğim. Burada her sene toplanıyoruz. Bu toplantının bir hedefi, bir amacı olmalı bence. Ben öyle düşünüyorum. Bu toplantıyı belli bir örgütsel çalışmaya kanalize etmemiz iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü artık bundan sonra devlet okullara yeterince bakamıyor. Yeterince kaynak tahsis edemiyor. Bu güzelim okul yıllar sonra her sene, her sene, her sene geldiğimizde biraz daha yıpranarak yok olmaya yön tutmuş. Türkiye'deki genel yapı bu. O zaman bu okulu yaşatmak için vakıf mı olur, bir örgüt mü olur, bir şey kurup mutlaka buna bir kaynak tahsis edip karınca kaderince burayı ayakta tutmak herhalde bizim görevimiz olmalı diye düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum, saygılar sunuyorum.
Nazım Gülmez, 1971 mezunuyum. Hepinize iyi akşamlar.
Sevgili Savaştepe'li arkadaşlarım, ilk eğitimini gerçekten yaşam enerjisini ve yaşam suyunu Savaştepe'den almış herkes, büyüğümle, küçüğümle, sevgili arkadaşlarım, sizin karşınızda olmak çok değişik bir duygu. Bizi burada en çok büyüten şey sanıyorum aynı şeyleri yaşamak, aynı şeyleri biriktirmek, ortak birçok birlik, ortak olan birçok şeyimizin olması. Ortak öğretmenlerimizin, ortak arkadaşlarımızın ve ortak dünya görüşümüzün olması. Dünya görüşümüz insan, emek ve insanın eğitimle yücelmesi, eğitim ve üretim ilişkileri. İşte bunu biriktirerek, bunu yaşama geçirerek bugünlere geldik. Ama gele gele geldiğimiz yer bizim amaçladığımız, bizim umutlu ettiğimiz yer değil. Ama bizim de enerjimiz bitmiş değil. Her bittiği yerde yeniden başlamasını bilen insanlarız. Buyla, bu enerjiyle yetiştirildik. Bize burada birlikte olmak mutluluğunu veren okul müdürüme, halk eğitim müdürüme ve bütün diğer emeği geçen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Diliyorum ki bu mutlulukların yaşamanın birazcık daha içini doldurarak, birazcık daha büyüterek, Ahmet arkadaşımın dediği gibi birazcık daha anlam katarak ama mutlaka bize enerji vermesi açısından yenileyerek gidelim. Hepinize ve sizlerden sonrakilere başarılar, mutluluklar, güzel bir dünya yaşamı diliyorum.
1972 mezunları. 1972.
Değerli öğretmenlerim, saygıdeğer arkadaşlarım, 1972 mezunuyum. Belli bir süre çalıştıktan sonra emekliye ayrıldım. Şu anda Manisa ilinin Kırkağaç ilçesinde ikamet etmekteyim. Ne yazık ki orada boş durmuyorum. Orada bir alay var. Jandarma Er Eğitim Alayı. Oraya askere gelen her dönem için 100-200'e yakın asker geliyor. Onlara Ali Okulu'nda öğretmenlik yapıyorum. Ve Savaştepe'nin namlarını götürüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben Bursa'dan geliyorum. 72 mezunu Gülser Özkan. Eğitimin yozlaştığı bu günlerde ileride burasını büyük bir üniversite olarak görmek en büyük dileğim. Hepinize kucak dolusu sevgiler.
72 mezunuyum, Burdurluyum. 11 yıl Hatay Samandağ'da beden eğitimi öğretmenliği yaptım. 86'dan bu yana da Mersin'deyim. 5 yıldır emekliyim. Hepinize iyi akşamlar.
1972 mezunu Meliha Öztürk Keser. Hepinize saygılar sunuyorum.
1972 mezunuyum. Savaştepe'liyim. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Hepinize iyi akşamlar.
İsmail Yetiş, Denizli Pamukkale Karayip'ten hepinize birçok selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Yılmaz Aydın, 1972 mezunuyum. Hepinize saygılar.
Reşat Keser, 72 mezunuyum. Saygılar sunuyorum.
Mustafa Çınar, 1972 mezunuyum. Hepinize saygılar sunuyorum.
1973. 1973 mezunları. 1974. 1975.
Genel Müdürümüz Sayın Aydın Özyer'in göndermiş olduğu mesajı okuyorum. Okulunuzun 1998-1999 öğretim yılı mezuniyet törenine ilişkin davetinizi aldım. Önceden programlanmış işlerim nedeniyle aranızda bulunamayacağım için üzgünüm. Öğretmen yetiştiren yükseköğretim kurumlarının orta öğretim seviyesinde nitelikli bir kaynağa kavuşturulması amacıyla açılan Anadolu Öğretmen Liseleri kısa geçmişlerine rağmen ülkemizin seçkin kurumları haline gelmiştir. Bugün mezuniyet sevinci yaşayan öğrencilerimizin bu başarıyı daha, daha da üst seviyelere taşıyacağından ve bundan sonra görecekleri yüksek öğrenim ve mesleki yaşamları boyunca Anadolu Öğretmen Lisesi mezunlarından beklenen davranışları göstereceğinden eminim. Kendilerinden Başöğretmen Atatürk'ün ideal ve düşüncelerine sahip çıkarak bu değerlerin gelecek kuşaklara aktarılması konusunda olağanüstü gayret ve çaba göstermelerini bekliyor ve onlara her konuda güveniyorum. Ayrıca yönetici ve öğretmenlerimizden öğrencilerimiz için büyük bir anlam taşıdığına inandığım mezuniyet törenlerinin okulun ve çevrenin tüm imkanları da seferber edilerek bir şölene dönüştürülmesi ve bu etkinliklerin gelenek haline getirilmesi konusunda gerekli tedbirleri almalarını bekliyorum. Bu duygularla şahsınızda tüm öğretmen, öğrenci ve velilerimizi kutluyor, değerli konuklarımızla birlikte hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu sene emekli olan öğretmenimiz Sayın Ahmet Kutlu'yu veda konuşmasını sunmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bravo. Bravo. Evet, hadi bakalım birbirimizi bir alkış.